Casino Yenilmezler kanalından herkese merhabalar. Treasure Wild oyunundayım bugün. Bakiyem sekiz bin üç yüz T L, bet miktarım da kırk sekiz T L. Hızlı modda yüzden saydırarak başladık. Umarım hem kazançlı hem de keyifli bir oyun olur bizim için. Bu arada arkadaşlar hem mail hem de YouTube yorum kısmından tavsiye ettiğim siteleri soruyorsunuz. Daha doğrusu en çok soru aldığım konu bu. Tavsiye ettiğim, benim de oynadığım güvenilir sitelerin linklerini genel olarak yorumlara sabitliyorum. Sizler de güvenle oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Tabii bu arada hem benim kanalım Online Casino Slot Mix kanalına hem de Casino Yenilmezler'e abone olmayı da unutmayın lütfen, olur mu? Oyunumuza döndüğüm zaman ince ince bizden yemeye başlamış. Bakalım bakalım nasıl olacak bu oyun. İlk yirmi beş spinde bin liramızı yedi. Oğlum çabuk yedin lan sanki biraz o bin lirayı. Son zamanlarda bu oyuna biraz taktım. Sürekli oynuyorum aslına bakarsanız. Genel olarak da kazançla çıkıyorum. Umarım bugün de güzel bir kazanç alırız. Lan hadi boş dönme bu kadar. Ne yapıyorsun oğlum? Allah Allah. Böyle dönersen var ya bizi bitirirsin sen. Şu an eksi bin beş yüz olduk. İlk elli spinde eksi bin beş yüze gidiyoruz. Hiç güzel olmadı burası. Ne güzel bir ara kazanç, ne bir free spin. Bizi bitirmeye mi geldin ulan? Hadi artık ya. Ufaktan alırız buradan üç yüz otuz altı lira. Kurtarır mı? Tabii ki kurtarmaz. Hadi şöyle bir ara kazanç ver artık ya. Bu kadar yapma ya. Hadi artık. Vallahi geliyor free spin. İşte bu ya. Ulan sonunda bir free spin'e girdik. dokuz free spin'imiz var. Hadi alalım lan şuradan.
Güzel. Birik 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 orada birik. Hepsini toplayacağım onların. Çok iyi geldi şimdi. Harikasın. Devam et böyle. Lan boş dönme be. Çok iyi. Şimdi yapıştır gelsin bakalım. sekiz bin beş yüz lira. Harika aldık. Lan olaya bak. Çok güzel. Çok iyisin. Hadi artık yapıştır gelsin. Harikasın lan, işte bu. Yapıştır gelsin. Oha. üç altı dokuz bin lira. Burada dokuz bin lira var. dokuz bin yüz lira aldık. Muhteşem oldu lan. Olaya bakar mısın? on yedi bin beş yüz doksan altı T L'ye çıktık buradan. Harikayız. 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 Bu oyunu boşa sevmiyorum arkadaş. sekiz bin üç yüz liraya girdik. Şu an yirmi üç bin altı yüz liramız var. on beş bin liralık bir kazancım var şu ana kadar. Hadi böyle devam ulan. Arda arda ver. Arda arda yapıştır ya. Haydi koçum. Haydi koçum. Gaza getirdin lan beni yine. Güzelsin. altı yüz lira daha aldık. Son on spin'e girdik şimdi. Bir sürpriz gelir mi buradan? Bir free spin daha. Hadi lan. Verir misin lan bir şeyler daha dedim ama son spin'de döndü şimdi. Bet miktarını biraz arttıracağım. elli dört T L yapalım. Hızlı spinde yüzden geri saydıralım yine bakalım. Haydi burada aldım bir şeyler be. Çok şey istemiyoruz ya. Şu kasayı biraz daha katlayalım diyorum yalnızca. Oyun diyecek ki lan daha ne isteyeceksin be. Canımızı mı alacaksın artık? Ama ne olur ki yani. Biraz versen. Hadi senden bir şeyler bekliyorum artık. Çok iyi gelir misin? Harikasın. Harikasın lan. Gel de free spin. Hadi buradan kopartıp götürelim be. Çok ihtiyacımız var. Hadi lan. Boş geçmeden önce toparlayalım. Sonra vurgunumuzu yapalım. Ya şu sandığa boş geçme be. Hadi biraz gelsin. Güzel. bin üç yüz lira daha alacağız şimdi buradan.
Hadi be, ver artık bir şeyler. Bu nasıl bir şey arkadaş böyle? Ulan ne boş geçtim be, ne boş geçtim be. Gerçekten bu olmadı be. iki bin lira aldık. Neyse, kısa günün kârı deyip oyunumuza devam edelim bakalım. Neyse ki bakiyemiz güzel. Şu an bir on altı bin lira kadar kazancım var. Gayet iyi gidiyoruz. Böyle devam edelim ulan. Şu boş dönüşlerinde olmasa güzel oyunsun aslında ama boş döndürmeye dönüyorsun be. E hadi ver artık. Arda arda boş, bomboş dönüşler görüyoruz. Hadi bir ara kazanç. Ama kırk liralık para kazanç değil be. Biraz daha fazlası lazım. Bak şimdi seksen verdi. Hadi be koçum. Burada da ilk elli spini yedik bakalım. Bakayım yirmi iki bin sekiz yüz elli T L. Biraz yedi sanki inceden inceden böyle bakiyeyi de. Neyse ki kazançtan yiyoruz. Yoksa çok üzülürdüm. Hadi güzel bir ara kazanç. Ya da şöyle sağlam kazançlı bir free spin bekliyorum ulan. yüz altmış aldık. Güzel oldu. Güzel. Buradan da gelir şimdi. yedi yüz elli liraya yakın para. yedi yüz otuz lira da buradan aldık. Böyle ara ara yapıştır işte be. Hadi koçum. Evet ulan. Evet, evet, evet. Free spin'i seviyorum ya. Vallahi seviyorum bu free spin modlarını. Çok iyisi.
Arda arda yapıştırıyor. Çok güzel. Birazdan Wild'lar gelirse böyle sağlam iki üç tane muhteşem para alırız. Oo, çok güzel geldi. Çok güzel geldi. iki, dört, altı, altı bin, altı bin beş yüz lira. Muhteşemsin. Harika verdi lan. Hadi birkaç tane daha alalım böyle. Paranın altında kalacağız ulan hadi. Hadi Wild'lar. Lan gel artık. Ay anasını bir tane neyse. Böyle de olur. iki bin altı yüz on dokuz lira daha geldi. on bin lira çıktık buradan. Muhteşem oldu bizim için gerçekten. Şu an bakiyem otuz üç bin T L oldu. Bence gayet güzel bir yerdeyiz şu anda. İnceden inceden böyle alırsak biraz daha çok güzel. Şu an kazancım yirmi beş bin lira arkadaşlar. Tam yirmi beş bin artıdayım. sekiz bin üç yüz T L'ye girdim. otuz üç bin altı yüz liram var. Gayet güzel ve başarılı bir oyun oldu bence. Son on beş spindeyiz artık. Zaten bu dönen on beş spinde de herhangi bir şey gelmezse, yani free spin gelmezse oyunu sonlandırırım artık. Zaten alacağımızı aldık, yapacağımızı yaptık gibi görünüyor. O zaman yavaştan sonlandıralım arkadaşlar oyunu. Bakiyem otuz iki bin beş yüz T L şu anda. Neredeyse dörde katladım kasamı. E daha ne olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.